İnsanın e, amelleriyle, e, hareketleriyle <clears throat> bir e, sonsuz alemleri Allah inşa ediyor. İnsan o kadar değerli, merkezi bir varlık. Tabii aynı zamanda ürkütücü bir şey bu. Ama e, evrenin e, nizamı, düzeni vesaire, ahiretin inşası insanın e, iradesine bağlanmış. Yani bu evren bütünüyle e, insana bakarak çalışıyor. Yani düğmeye dokunan biziz. Yaptı, yanlış yaptığımızda bozuyoruz. İşte ekolojik dengeyi bozduğumuz gibi dünyanın yörüngesini değiştiriyoruz. Aynı zamanda e, dünyayı cennete de çevirebiliriz. Ahireti de aynı şekilde cennete veya cehenneme çevirebiliriz. Bu alem, bu dünya çok önemli. Mesele insanın bu bilince ulaşması. Bu, bu bilince ulaşması insandan istenen. Bunun için Allah e, peygamberleri göndermiş. Yehdune bi emrina diyor. Yani bizim emrimizle onlar insanları hidayete ulaştırırlar. Onlara doğru yolu gösterirler diyor.